Görüyorsun buradaki heyla bozuk. Baba.
Hadi bakalım.
Ay bir daha buradaki heyla.
Vay Emirhan vay. Süper bir sürüş.
Buradaki heyla bozuk.
Harikasın.
Baba İslam'ı sordu.
Aa, Emirhan karşıda da var bir tane skuterlu, gördün mü? <laughs>
Abi büyük ben.
Evet, aynısı. Hadi bakayım yürü. Ya kardeş istemedi. Masal Hanım istemedi.
Bakayım.
Bak abimiz sürüyor. Abisi çıkarsana şapkanı Emirhan.
Ama abi biliyor mu?
Bir şey olmaz.
Abi.
Abimiz sürüyor.
Evet. Baba nerede?
Hani dur bakayım bir de böyle karşıdan bekle. Bekle ben sana gel Emirhan diyeceğim. Bekle sen. Şimdi gel bakayım göreyim. Gel gel gel. Gel gel gel. Oo süper. Birazcık yavaş. Trafik kazası oldu. Parka geldik. Scooter sürüyoruz. Masal Hanım istemedi ama Masal niye istemedin sen skuterunu?
Tamam.
Hı?
Nerede? Burada.
Aa, nereye gittin Emirhan? Yola gelsene.
Baksana burada bile.
Yola gel yola. Aa, otların içine girme. Gel. Gel gel gel. Gel gel gel.
Aa, çekil anne.
Hop, aferin sana.
Hadi hadi. Oraya.
Ay, skuterla parka geldiler. Emirhan'la Masal. Emirhan ile Masal skuterla parktalar. Hadi bakalım hangi kaydıraklardan kayacaklar. Aa, skuter yalnız kalmış. Aa, burada mısınız? Aa, bu neymiş böyle karınca? Aa, motor.
Abi. Abi yok.
Hii, aa, masmavi motor. Çok güzelmiş.
Ama abi yok.
Sarı ayaklığı da var. Pembesi yokmuş aşkım. Pembe koymamışlar.
Aa, orada bir tane var.
Aa, pembe mi o?
Ay orada bak var.
Aa, ona sen bin o zaman. Vay, süpermiş Emirhan bu. Baksana.
Nerede?
Tamam, kay hadi.
Orada.
Nereden?
Bak.
Hadi binin de kayın bakayım göreyim. Sen nereden bineceksin? Sadece orası var binmek için.
Evet, binebilirsin kızım, hadi.
Hadi sen de bin.
Hayır.
Ha, sen de abin gibi tırmanabilirsin. Hadi.
Ama.
Yapabilirsin. Başka çıkacak yer yok. Sadece orası var.
Hayır,
Aferin Emirhan başardı. Vay.
Ay, orası büyük.
Orası büyükler için. Onlardan biz yaparsak düşeriz.
Evet.
Vay. Masal sen ne ara çıktın oraya ya? Nasıl çıkmışsın sen oraya ya? <laughs> Hadi gir. Hadi gir bakalım.
Anne. Sen burada gibi gidiyorum.
Efendim. Geldi Masal. Kalk hadi. Kay bakalım.
Anne.
Tamam kay da görelim hadi. Uhu. Aa, yarıda kaldı. Aa, kaydı. Aferin.
Baba bak.
Aa, atlara binmiş bunlar. Aa, bunları tamir etmişler. Geçen bir tanesi yoktu.
Öyle mi deniyor?
Değil mi?
Hayır.
Bir şey olmaz ya, bak tutarım ben seni.
Hadi.
Tutacağım, gel.
Aa.
İn o zaman.
Ben oturalım.
Hayır, oraya oturulmaz. Çok ıslak bak.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ben de oturacağım bak şimdi.
Hadi gel.
Hayır.
Hadi gel.
Hadi ama.
Hadi gel kızım.
Beni de
O ayakta mı kalacağım?
Bak ben seni tutacağım.
Geçen sefer binmiştin ama.
Hayır.
Tamam, in o zaman.
Emirhan, yeşil atın çok güzelmiş.
Anne. Bak.
Çok güzelmiş yeşil at.
Baksana.
Sen sallanacak mısın?
Baba.
Aa, dönen at mıydı bu, neydi?
Buna bindiysen.
Atlı karınca mıydı?
Baba anne.
Wow, süper.
Buna bindiysen.
Hangine bineceğim? Bak o yeşil salıncakta sallayalım mı seni? Bak şurada.
Doğru bak.
Tamam, dönmeyecekmiş. Evet. Bak yeşil salıncak nerede?
Bu mu?
Aa, sarı at var bak orada. Bak, binecek mi?
Evet. Evet.
Abi binsin bıraksın.
Kalk kızım kalk.
Baba mavisine bineyim.
Bineceksin tamam. Hadi gel.
Hadi sen git maviye.
Hayır gel bineceksin.
Neden? <laughs> Neden istemedin?
Baba hadi.
Korkuyorum.
Aa, niye istemedin? Abi istememiş bak kardeş. Gel sen otur Emirhan. Aa, salıncağın bak bak korumasına bak, köpek şeklinde. Aa, köpek geldi bak Masal. Masal bak buraya köpek geldi.
<laughs> Çok güzel.
Aa, hoş geldin köpücük. Hoş geldin köpücük.
Ama bu da gibi.
Bak evet bak bak bak. Ne kadar güzelmiş ya.
Evet.
Bakar mısın?
Baksana bu da çok güzel.
Rengi de turuncu. Evet o da çok güzel bir at. Sarı sarı.
Bak.
Aa, binecek misin?
Bilmem.
Binmeyecek mi? İyi hadi gel gidelim abinin yanına.
Ay bak ucuna.
Binecek mi? Dur ben sana yardım edeyim.
Düşmezsin, ben seni.
Düşmezsin. Sen
Ama korkuyor.
Gel.
korkma korkma hadi.
Yok.
Baba alacak seni, tutacak ayaklarından, sen de tutuna tutuna geçeceksin.
Bak.
Hiç bırakmayacak.
Anne oraya dikti.
Hadi gel.
Ama korkuyor. Anne oraya dikti. Anne.
Ben değil baba yardım et.
Buradan kayayım mı?
Hadi kay da göreyim. Aa burası. Ha tamam kay. Bunlar ne ya bir dakika. Ha kayabilirsin.
Ama onu istemiyorum.
Kaymayacaksın mı?
Evet.
Tamam.
Burada
Evet oraya gidebilirsin. Hadi git.
nerede? Bakalım.
Hadi. Evet.
Salıya gidelim. Salıda gör beni.
Hadi git. Hadi git tamam. Sarıda göreyim. Aa.
Tamam mı?
Tamam hadi.
Bunu da sağ tepesi kar.
Hadi asansör gibi çıksın. Hoppa.
Anne,
Ben buradayım işte bak buradayım. Hangi sarıdan bu sarı mı öbürü mü? İyi hadi kay.
öyle
Tamam geleceğim.
buradan
Tamam. Islak ya şimdi ondan kayamıyor.
Mavi, maviye de bir daha.
Tamam hadi kay. Oho sen kayana kadar. Tamam.
Ha, burada var.
Ne var? Ha orası şey ama pis orası.
Ama hey, anne orada.
Ne?
Evet,
Tamam bir şey olmaz. Hani öpücük. Hani bay bay yap bana bakayım.
Anne, baba, baba.
Heh. Bay bay yapar mısın Emirhan? Öpücük at.
Ya oraya.
Aferin. Çok mu hızlı? Ama hızlı olursa başın döner. Biraz yavaş yapalım bence.
Ay,
Tamam. Hoppa. Wow. Süper. Bakamıyorum bile Emirhan sana. Ay başım döndü. Durdurabilir miyim artık seni?
ay.
Ay başım döndü lan. Aa, başımız döndü Emirhan Paşa. Kapatıyorum Kral Emirhan.